Merhaba arkadaşlar. Bazı arkadaşlar kesim videosu istiyorlar. Bu kesim bandı. Burada yüzüldü. Burada asılıyor. Gördüğünüz gibi. Burada kesilmiş inekler yıkanacak. Bunlar kesildi, yıkanacak arkadaşlar. Fazla kan göstermiyorum. Bunlar yüzülecek, şişirildi. Bunlar inek. İnekler kesilmek üzere, yıkanmak üzere bekliyor. Burada yüzme. Deri çekiyor. Bak, tartılıyor. Bunlar burada yıkanacak. Burada tartılıyor. Mezbahanelerde böyle arkadaşlar. Burada aynı araba yıkar gibi yıkama yağlama. Bir de şu anda fiyat biraz çekiyor diyorlar. Millet olduğu gibi ineklerini getiriyor mezbaneye. Şöyle bir de dışarıyı çekeyim size. Kivrem kolay gelsin. Yeri göstermiyorum, kan var. YouTube engel koyuyor. Bakın bunlar da buradan kesim yerine giriyor. Makinenin içinde yatırıyor. Genelde sabah erkenden küçük başlar kesiliyor. Saat 10'dan 11'den sonra büyük baş. Burası bizim Osmaniye Belediye Mezbahanesi.
Bakın. Hayvan derisi soyuyor. Arkadaşlar, bu videoyu da burada kapatıyorum. Kesim videosu isteyen, yani kafası kesilirken çekemiyorum çünkü YouTube engel koyuyor. Böyle et olarak çekeyim, mezbahane işlemini göstereyim istedim. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.